Emekten ve dayanışmadan yana söz söyleyen filmleri izleyecek, görünmeyeni görünür kılan yönetmenlerle buluşacak, işçilerin, göçmenlerin, kadınların, gençlerin, L G B T bireylerin, yani bütün direnenlerin hikayelerine kulak vereceğiz. Bildiğiniz gibi İşçi Filmleri Festivali yirmi yıldır biletsiz, yarışmasız, sponsorsuz ilkesini koruyarak emek mücadelesine sesini tanıyan, e, perdeyi her zaman halk için açan özgün bir festival. Her birimiz bugün burada dayanışmayla, kolektif bir çabayla ve gönüllülükle varız. Emek olmadan hayatın olmadığını bilen, emeğin yüzünü, sesini ve hikayesini anlatmayı görev edinen tüm yönetmenlere, festival, e, gönüllülerine, dayanışma gösteren kurumlara, festivalin bütün emekçilerine ve siz değerli konuklara yürekten teşekkür ediyoruz.
İşçi Filmleri Festivali yirmi yıldır hiçbir ticari kaygı gütmeden tamamen gönüllü emeğiyle hep birlikte ördüğümüz bir dayanışma olarak yoluna devam ediyor. Türkiye'de bugün yaşanan adaletsizliklerin, güvencesizliğin ve baskıların gölgesinde festival bize bir araya gelmenin, direnmenin ve üretmenin hala olduğunu, mümkün olduğunu göstererek bize bunu hatırlatıyor. Bir filmi birlikte izlemek, yalnız olmadığımızı, benzer mücadelelerin farklı coğrafyalarda da sürdüğünü bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Ve hepimize güç veriyor. Sömürüyü, eşitsizliği, savaşı ve gericiliği yeniden üreten piyasa ilişkilerine ve onları ayakta tutanlara karşı özgürleşmek için direnenlerin hikayelerini izlerken onlarla duygudaşlık kuruyoruz. Çünkü biliyoruz ki anlatılan senin, bizim hepimizin ortak hikayesi. Bu hikayelerde emeğin değersizleştirilmesine, iş cinayetlerine, güvencesizliğe karşı güvenceli çalışma, güvenceli gelecek diyenler var. Derelerini, ormanlarını ve yaşam alanlarını maden ve enerji şirketlerine karşı savunanlar var. Geleceksizliğe terk edilmek istenen fakat umudunu dimdik ayakta tutan, Beyazıt'ta o barikatı yıkarak geleceğine bir kez daha sahip çıktığını gösteren üniversiteliler var. Kadın cinayetlerine, eşitsizliğe ve erkek egemenliğe karşı sokakları mora boyayanlar var. Ayrımcılığa ve nefrete karşı aynı gökkuşağının altında yaşama mücadelesi verenler var. Tekçiliğe ve ırkçılığa karşı ana dilini, kimliğini ve eşit yaşam hakkını savunanlar var. Bu hikayelerde film izlemek, üzülmek, gülmek, en önemlisi dayanışma var.